Rahatlamış görünüyorsun.
Faciadan ucuz kurtulduk. Az şey mi?
Doğru. Ama bu kadar kendine yüklenme. Kızı hiçbirimiz fark edemedik.
Sen nasıl bu kadar rahatsın?
Nasıl?
Böyle işte. Hep yüzün gülüyor. Hep yumuşaksın.
Bu iyi bir şey galiba.
Bu kadar hoyrat bir dünyada emin ol çok iyi bir şey.
Aslında bu kadar gülmem. Seninleyken rahat hissediyorum kendimi.
Yapma Hakan. <laughs>
Doğru söylüyorum. Ben seninle hep mutluyum. Niye inanmıyorsun?
Tamam, hoşuma gitti sağ ol ama inanmadım. Annenle gördüm ya seni. Başkası olsa kızar utanırdı annesinin iş yerine gelmesinden. Sen çok rahattın, gülüp eğleniyordun. Hep böyle sıcak olmayı nasıl başarıyorsun?
Gerçekten bilmiyorum.
Biliyor musun ben senin gibi birini çok hayal ettim.
Nasıl yani benim gibi?
<sighs> Senin gibi rahat, kasmayan, sevdiğini belli eden, hep gülümseyen, kızmayı beceremeyen, sertlik bilmeyen biri. Dünyanın en sert işini yaparken sevdiğine sımsıcak bakabilen biri.
Şimdi sen utandırıyorsun beni.
Aa, utanma. Utanma, kendinle gurur duy. Ben seninle nasıl gurur duyuyorsam sen de öyle yap.